Değerli arkadaşlar, Yaşam Atölyesi programımıza başlıyoruz. Bugünkü programımızın konusu toplumda insanların birbirleriyle ilgili iletişimiyle ilgili ve diyaloglarının nasıl olmasıyla ilgili bir konu ele alacağız inşallah. Biz bu programı yaparken toplumun gerçeklerinin ön planda bulundurarak insanlara nasıl yapılmasıyla ilgili gerekli çalışmaları, bilgileri sizlere aktaracağım. Tanımadığınız kişilerle diyaloğa girmeyin arkadaşlar. Çünkü huyunu suyunu bilmediğiniz insanlarla iletişime geçmeyin. Kendi tanıdığınız insanlar, kendi tanıdığınız çevrenizdeki insanlar, arkadaşlarınız haricinde fazla bir diyaloğa girmenize gerek yok. Şimdi sosyal medya ağında şöyle bir pozisyon var. İnsanlar ailesinin içerisinde bulunan insanlarla diyalogları çok farklı ama sosyal medyada Instagram, Facebook ve YouTube kanalında, YouTube'da çok farklı olaylar var. İnsanlar beğenme konusunda çok hassas değiller. Şimdi çok dikkat edilmesi gereken konu, takip ettiğiniz insanları çok iyi tanımanız gerekir. Şimdi şiir dalında biliyorsunuz, şair Utku Tunç olarak şiir dalında çok güzel programlar yapan, öğüt şeklinde, nasihat şeklinde insanlara bilgi aktaran bir program yapıyoruz. Şiir programı yapıyoruz Instagram sayfamızda. Şimdi öyle insanlar tanıyoruz ki kendi ailesinin içerisinde annesine, babasına, diğer insanlara hürmetleri az fakat Instagram'da öyle bir beğeniler yapıyor, öyle bir iltifatlar yapıyor, öyle bir diyaloglar kuruyor ki akıllara zarar. Bunun için bazı insanlar şu gerçekleri bilmelidir. Edebiyatla uğraşan, şiirle uğraşan insanlar, yani şu anda günümüzde yaşayan insanlar iyilik, güzellik, edep, haya, ahlak üzerine yazıyor. Bazı insanlar var içerisinde, şiirin içerisinde anlamsız, küfürvari, ne olduğu belirsiz şeyler kullanıyor ve biz o insanlara büyük bir rağbet gösteriyoruz. Gençlerin elindeki imkanların yüzde doksan dokuzu çoğu hep e, sosyal medya üzerinde ve birçok şey de var. Mesela e, uygulamaları güzel kullanırsan çok anlamlı, kullanmazsan çok anlamsız ve kişiliksiz.
Her şeyimize dikkat etmek zorundayız. Beğendiğiniz, diyalog kurduğunuz insanlarla olan her şeyinizde çok dikkat etmek zorundasınız. Bunun haricinde insanlarla iletişim halindeyken veya bir erkek arkadaşın, bir erkek arkadaşınla nasıl konuşman gerektiğini, nasıl bir seviyede olması gerektiğini çok iyi tespit etmen lazım. Biz şimdi bazı kuralları kendimiz uymadığımız gibi kuralları çiğner hale geldik. Sevgimizi, saygımızı, hürmetimizi yitirmemeliyiz. Yani bu dönemde insanların birbirine olan güveninin sarsıldığı bir dönemde iyilik, iyiliğimizden vazgeçmemeliyiz. Güven duymalıyız. Her insan belki olumlu gelmeyebilir ama o insanlara karşı da kesinlikle empati duymayınız. Ve düşünerek hareket etmek en büyük erdemliktir.